Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve E A F C yirmi beş paket açılım videosuyla karşınızdayım. Kusuruma bakmayın, uzundur videolar gelmiyordu, hastaydım. Ama şimdi yavaştan iyileştik ve şimdi paket açılımıza bakalım. İlk paketimiz seksen dört çarpı yedi olacak. Bakalım bu paketten kim gelecek? Tabii ki videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bir geçmiş olsunuz alırım. Şimdi gelin ilk paketimizi açalım. Bakalım buradan kim gelecek? Walkout geldi. Yani iyi biri gelmedi ama kaleci var. Bakalım kaleci kim? Bundesliga Alman Manuel Neuer galiba. Şöyle bakalım, aynen Manuel Neuer geldi. Arkasında kim var? Bir Mbappe falan gelsin, bir şaşırt bizi diyecektim. Ya İlkay, gözünü seveyim, seni çektiğim kadar başka bir oyun çekmedim şurada ya. Hadi abi ya, bir İlkay bir Gabriel geliyor her seferinde. Geç abi, gözünü seveyim. Arkasında kim var? Di Marco var ya, Garsevene selam olsun. Vlahovic, Frimpong. Geçelim abi hadi. Sıradaki paketimize geçelim. seksen dört çarpı yedi. Bakalım buradan kimi çekeceğiz artık. Güzel oyuncular istiyorum. Haydi bakalım. Buradan kim gelecek? Basalım abi. Haydi bismillah dedik, bastık. Bakalım kim geliyor buradan. Walkout geldi. Bir hanımefendi geldi sağ kanat. Kim geldi abi? Abi gereksiz paketler ya. Gereksiz oyuncular geliyor. Chelsea'den sağ James mi geldi ya? James, evet, seksen altı James geldi. Zaten neyse. Bir de Kobel geldi arkasında. İyidir. Yine Almanya'dan, Bundesliga'dan bir kaleci geldi. Kobel'i aldık. Bakalım arkasında kim var? Ake var. Vitinha var. Yine Vlahovic geldi ya. Yeter ha. Vallahi yeter. Şimdi o zaman sıradaki paketimize geçelim. Yine seksen dört çarpı yedi. Haydi bakalım bismillah. Abi bir türlü böyle özel kart yok mu ya? Bu ne? Stoper geldi. Almanya Tah. Değil mi? Tah geldi büyük ihtimal. Vallahi yeter ya. Leverkusen, Gabriel Tah gel Gabriel mi? Tah geldi. Arkasında Yann Sommer. Yine bir kaleci. Vallahi üçtür. Kaleci çekiyoruz. İhtiyacımız yok abi. Casillas'ımız var ya takımda. Vallahi yeter artık Sommer. Allah Allah. Robertson da var. Acerbi de var. Vlahovic bu sefer gelmemiş. Şimdi o zaman seksen üç çarpı yedili paketimizi açalım. Buradan biri gelir mi? Buradan walkout bile gelmedi ya. Yazıklar olsun, bir hanımefendi geldi ama. Yani walkout niye gelmedi anlamadım da. Neyse geçelim bunu. Bakalım kim var? Grealish, seni severiz. Haydi abi. seksen artı çarpı üçe bakalım. Buradan iyi bir walkout gelsin diyecektim de yine kadın geldi ya. Santrafor. Çakma Lewandowski geldi ya. Abi bu ne? İyi birini bekliyoruz be. Haydi artık bari Sadak'ın da iyi biri gelsin. Pajor geldi. Arkasında Rüdiger. De Rüdiger. Antonio Rüdiger. Yine Alman bir stoper geldi. İyi abi haydi. Bugün hep Almanlardan devam ediyoruz. Anlamış değilim. Bak Tah yine gelmiş. Yeter Tah. Şimdi bir foot doğum günü garantili paket. Buradan iyi biri gelecek. Eminiz. Bakalım kim gelecek. Hadi iyi bir şey gel ya. Gözünü seveyim. Stoper geldi.
Kim geldi abi? David Alaba mı? İyidir. Alaba doksan üç olması lazım. Alaba değil mi? Aynen. David Alaba geldi. Güzel. doksan üç Alaba. Şöyle bakalım. At bakalım oltanı. doksan hız, seksen şut, doksan üç pas, doksan defans. Oynar ya. Alaba ile oynarız. Yani kart iyi. Daha iyi biri tabii ki gelebilirdi ama yapacak bir şey yok. Biz Alaba'yı seviyoruz. David Alaba'yı Real Madrid futbolcu iyidir. Sevdik ama şeyi güzel ya. Kağıdını beğendim. Vallahi beğendim. Şimdi sıradaki paketimize geçelim. seksen dört çarpı yedi. Haydi bakalım abi yine. Bir de özel kart gel ya. Vallahi yeter. Kim geldi? Kevin De Bruyne mi? Arkasında var mı biri? Bir Mbappe falan gelsin, bir şaşırt bizi. Kevin De Bruyne. Teşekkürler abi. Seni her zaman takımda isterim. Her zaman sene başı buradasın. Şu hareketlere bak, hareketlere. Arkasında kimse yokmuş ya. Ya gözünü seveyim. Haydi artık iyi bir paket ya. Hepsi kim var abi? Yine Di Marco geldi. Palacios. Geç abi geç. seksen dört çarpı yedi. Haydi artık iyi bir şey gelsin. Bu ne abi? Hadi ama ya. Vallahi sağ kanat Brazilyan Rodrigo geldi büyük ihtimal. Ya bu ne abi? Vallahi en son paket açılım böyle değildi ya. Çat çat iyi birileri geliyordu. Ederson, bir kaleci daha geldi. Vallahi kalecileri topluyoruz ya. Kalecileri topluyoruz. McAllister da var. Geç abi geç. Haydi artık iyi bir şey bekliyorum. Haydi. Haydi abi değişik bir renk gel ya. Bu ne abi, hasta hasta bizi burada bağırtıyorsunuz ha. Forvet Alman geldi. Kim geldi? Bacım. Bacım. Geç hadi. Pop mu geldi? Kim geldi? Evet Pop. seksen yedi Pop. Teşekkürler hanımefendi. Lütfen sizi yerinize alın. Biri daha geldi. Paredes geldi yerine. Teşekkürler abi. Geç. Geç abi haydi. Arnold da gelmiş. Şimdi o zaman sıradaki paketimize bakalım. seksen üç çarpı on. Buradan bir şey gel artık. Abi bu ne ya? Vallahi bize mi çıkmıyor abi? Bu ne? Yine Alman forvet, yine aynısı mı? Bu ne? Ya gerçekten enteresan. Bayern München'den biri bu sefer. Şula geldi. Arkasında kim var? Grimaldo. Bundesliga'dan devam ediyoruz ya. Vallahi Bundesliga'dan devam ediyoruz. Geçelim abi. Dušan Tadic gelmiş. Severiz. Şimdi şöyle on çarpı seksen iki enteresan bir S B C vardı, onu yaptık. Buradan yine iyi biri geldi mi? Kim geldi baba? Bruno Fernandes. Yani gelmeyecektim Bruno Fernandes. Vallahi billahi ya. Gele gele bunlar geliyor abi, artık iyi bir şeye ihtiyacımız var ya. Gözünü seveyim. Bana iyi bir kart gel. Bruno Fernandes, görüşürüz haydi. Arkasında Isco var. Severiz. Isco'yu severim. seksen altı çarpı beş iyi bir şey gelsin dedik. Team of the Week geldi ya. En azından başka bir renk gördük vallahi billahi ya. Yakışmadı bu. Haydi abi haydi. Sıradaki paketimize geçelim. Barcelona ona bak. Arkasında bir daha mı var? Kim var? James var seksen sekiz. İyiymiş. Yani oynatmam ama James yani. Bir Totti James gelmedi. Bize burada Team of the Week James veriyorlar. Arkasında yine bir kaleci Yann Sommer.
Vallahi artık hadi be, seksen üç çarpı on dört iyi bir şey gel. Bu ne abi ya? Vallahi bu ne? Bir tane özel kart bekliyoruz. Bu ne? Barella mı geldi? İtalya'dan. Ya gözünü seveyim artık. E A. Bana iyi bir kart ver, gözünü seveyim. O kadar S B C yapıyoruz. seksen yedi Barella. Arkasında var mı biri? Arkasında yine bir hanımefendi geldi. Reiten geldi. Neyse, bir şey demek istemiyorum. Haydi abi, sıradaki paket. Sıradaki paket artık ama bir şey gelsin. Gözünü seveyim be. Yeter be. seksen çarpı dört. Haydi bismillah. Haydi bismillah. İşte bu. Kim geldi? Bir hanımefendi mi? Sağ kanat. Kadın geldi galiba. Evet, kadın geldi. Gele gele kadın geldi zaten. Yani Pop mu geldi ya? Kim geldi yine? Sağ kanat kim var? John Sotier var. Arkasında biri daha var. Caicedo. doksan iki Caicedo oynar. Sen oynarsın. doksan iki Caicedo en azından değişik bir renk. Bir de bu sefer iki tane değişik renk geldi bir pakette. Tüm şansımızı burada kullanmadık umarım. Umarım tüm şansımızı burada kullanmadık. Caicedo ve sağ tarafta bir hanımefendi var. Vallahi iyi. En azından şansımız döndü diyelim buradan. Gözünü seveyim, şansımız dönsün. Sıradaki paketimizi açalım. Haydi buradan da değişik bir renk ya. Buradan da değişik bir renk dedik ve değişik bir renk. İşte bu. Bakalım kim geliyor? Sağ kanat. Aha, Bukayo Saka mı? Bukayo Saka'nın kartı var mıydı ya? Kim abi? Arsenal. Saka o zaman. Vallahi Saka mı? Hayır, kim? Nwaneri. doksan üç Nwaneri gayet güzel. Gayet güzel abi. Hasta hasta şu an. Bak bak gelişe bak. Durduramıyor adam, doksan üç hız. Nasıl duracak ki bu adam? Güzel ya. doksan bir şut, doksan iki pas. Gayet iyi. Arkasında var mı biri? Arkasında kimse yok. Ama bence gayet iyi abi, doksan üç. Hemen elimiz sıcakken sıradaki paketimizi açalım. Bir daha değişik renk. Vallahi değişik renk. Hadi bakalım. Arka arkaya geliyor değişik renkler. Fransız stoper. Kim var? Pavard mı ya? Yapma. Sen takımda varsın oğlum. Sen varsın ya. Ulan elimiz sıcaktı. Gele gele Pavard mı geldi be? doksan iki stoper. Seni biz sağ bek olarak oynatıyoruz ama iyi. En azından arka arkaya sağlam geldi. Elimiz sıcak abi. Elimiz şu an sıcak. Bakalım bu sıcak elle hemen bir iyi de aç-, açabilir miyiz? seksen üç çarpı on. Haydi bakalım bismillah. Elimiz sıcak. Elimiz soğudu. Şu an elimiz soğudu arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Elimiz soğudu. Bir hanımefendi geldi yine, Fransız. Olsun. Kim geldi? Paris'ten biri geldi. Paris Saint-Germain. Kim geldi abi buradan? Georo geldi. Teşekkürler. Vallahi bir an hızlandık. Bir an hızlandık. Bir an farklı farklı renkler açtık. Şimdi bakalım seksen üç çarpı on. Buradan kim gelecek? Yok abi. Tüm şansımızı kullandık mı? Walcott bile değil ya. Walcott bir değil. Kim? Casemiro mu geldi?
Abi. Kim gelmiş abi? Vallahi Casemiro. seksen dört Casemiro. Geç abi. Sıradaki paketimize bakalım. Haydi bakalım. Açalım buradan. Yine aynı renk. Yine aynı renk. En azından Walcott geldi. Sağ bek Trent Alexander-Arnold. Ya gele gele. Neyse abi, en azından dört tane iyi paket açtık. Şimdi o zaman arkasında kim var? Arkasında Ter Stegen. İyidir, Ter Stegen severiz. Haydi ya, son böyle güzel bir paket açalım artık ya. Son böyle iyi bir paket gelsin. seksen dört çarpı on dört. Haydi bakalım, bismillah. Şu paket açalım. Sizler de videoyu beğenin. Kanalıma abone olun. Artık şuradan güzel bir oyuncu daha açalım. Bakalım kim geldi? Yok abi. Yok, yine walkout bile gelmedi ya. Walkout bile gelmedi. Bundesliga Palacios. Abi. Ya tüm şansımızı kullandık mı ya? Tüm şansımızı kullandık galiba. Dušan Tadić saygılar. Haydi bakalım şuralardan artık güzel bir şey gel. Videonun sonuna doğru geliyoruz. Yok abi. Walkout geldi ama istediğimiz değil. İstediğimiz bu değil. Gabriel değil mi? Ha, ilk ay geldi. Sen de illa geleceksin ya bu paket açılımında. İlla geleceksin. Vallahi yeter. Gabriel geldi seksen altı. Arkasında biri var mı? Arkasında kim var? Pop mu var? Evet. Sen bugün çok geldin be Pop. Vallahi uzundur pop dinlemeyeli olmuştu. Ha ha ha. Hasta halime kusura bakmayın. O ne lan? Biri daha gelmiş. Haydi o zaman seksen üç çarpı on dört son paketlerimizi açıyoruz. Bakalım buradan kim geldi? Yine walkout var. Kaleci. Yani Ederson mu Alisson mu? Hadi bakalım. Kim geliyor buradan? Liverpool. Alisson Becker geldi. Teşekkürler Alisson. Bak bak danslara bak. Hareketleri kes. seksen dokuz Alisson'u aldık. Artık yavaştan son paketlerimize doğru geçiyoruz. Ama son bir şans ya. Son bir yüzümüzü güldür be iyi bizim. Haydi bakayım seksen üç çarpı on. Kim geldi buradan? Walkout bile gelmedi abi. Sol bek geldi. Ya yapma be. Vallahi Robertson geldi. Geç abi geç. Haydi seksen üç çarpı on. Haydi bakalım artık şuradan. Yüzümüzü güldür be E A. Video bitmeden yüzümüz gülsün. Yok abi güldürmeyecek. Vallahi yine walkout gelmedi ya. Bu ne? Kim? Riyad Mahrez mi geldi? Mahrez. Riyad mıydı lan adı? Neyse Mahrez teşekkürler. Teşekkürler E A. Hadi son paketimize geçiyoruz o zaman. Şimdi son paketimize geçelim. seksen çarpı on. Bakalım buradan kim gelecek. Artık güzel bir şey ver. Son dakikada böyle mutlu olalım be. Ha E A. Son paketimiz güzel olsun. Haydi bismillah dedik ve yok. Yine güzel bir renk gelmedi. En azından walkout geldi. Yine kaleci Martinez geldi. Bakalım arkasında kim var. Bir Mbappe ver de şöyle şok aldım ya. Bir Vinicius ver.
Bir şok alalım burada. Martinez geldi. Arkasında kim var? Arkasında Victor Osimhen. Galatasaraylı izleyicilerimize selam olsun. Arkalarında iyi birileri yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu paket açılımı da böyleydi. Bakalım ilerleyen paket açılımında kimleri çekeceğiz. Videoyu beğenin. YouTube kanalıma abone olun. on bin abone olduk. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi o zaman bir dahaki video kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.